Hayvanımız var?
Dört at, bir eşek, bir de inek.
İneğin etini ayırın, biz yeriz. Ötekileri de kesip kasaplara satın.
Baş üstüne.
Baş üstüne.
Bugünlük bu kadar mı? Başka hayvan yok mu? Hı?
İki at, bir de eşek vardı ama dün gece ölmüşler.
Ha, iyi. İyi, onları da kesin. Kavurma için benim lokantaya yollayın.
Aman ha, hadi millete eşek eti bile yediriyoruz. Ama ölü at eti yedirilir mi günah?
Ne günahı cahil! Sevap, sevap! Kar yolları kapamış, millet açlıktan neredeyse evlatlarını kesip yiyecek. Ben burada Allah yolunda hizmet veriyorum. Ne olmuş yani? 2 saat sonra ölseydi şimdi canlı olacaktı atlar. Yüzün derisini, kavurma yapsınlar.
Kara Muratoğlu!
Hı.
Kara Muratoğlu, ziyaretçilerim var.
Neredeler?
Büroya aldım.
Ha, iyi, iyi, geliyorum. Siz kesmeye devam edin, hadi.
Peki.
Baş üstüne. Gel, gel, gel oğlum, gel. Gel, gel bakayım. Gel, gel.
Hadi.
Hadi, gel, gel, gel.
Hadi.